Panomuz 3 fazlı olarak beslenmekte. Panonun 3 faz girişi ise sağ tarafında bulunmakta. Buradaki klemens grubuyla 3 fazlı besleme şaltere aktarılıyor. Şalterden de bu sigorta grubuna gelmekte. Buradaki tek faz grubu power supply'a gitmekte ve fana gitmekte. Buradaki üçlü sigortalı gruplar ise sürücüyü beslemekte. Buradaki klemens grubunda buradan bu sigortadan çektiğimiz faz ikiye ayrılmakta. Bir tanesi power supply'a, diğeri fana gidiyor. Power supply'ın artısı eksisi girişi burada. Bu da toprak kablosu. Buradaki kablolardan bir tanesi 24 volt olarak PLC'mize, diğer artı ve eksi ise aşağıdaki klemens grubunda dağıtılmak üzere aktarılmakta. Sürücümüze gelecek olursak, sürücümüze sigortadaki bağlantı buradan 3 faz olarak beslemekte. Buradaki UV ve W uçları ise motorumuzu besleyen uçlar. Bunlar da az önce router'da anlattığım turuncu kablo ile motora aktarılmakta. Buradan da aşağıki 24 volt jumper grubu klemens grubundan besleme alınmakta diğer sürücülerde de olduğu gibi. SDO girişlerimize gelecek olursak limit sensörlerimizin bağlantıları da SDU01 ve SDU02'de alınmakta. Bunlara önünde metal plaka bulunmadığı zaman sürekli bir 24 volt gelmekte. Normalde bu modelde burada hazır bağlantısı yapılmış bir grup bulunmakta. Buradaki diğer SDU0 artı ucu direkt 24 volt verip bunlara direkt kısa devre olarak bağlandığında emniyet grubu takmadan da bu sürücümüzü kullanabilmekteyiz. Aynı şekilde burada homing sensörlerimizin bağlantısı yapılmış. Buradaki aşağıki klemens grubundan atlama yapıp daha derli toplu bir şekilde tek kabloyla bağlanabilmesi için klemens grubuyla aktarılmış. Burada klemens grubunda homing sensörünü çalıştırabilmemiz için 24 volt besleme yapıp aynı zamanda eksi grubunu da belli etmemiz gerekiyor. Yoksa homing sensörüne bir çıkış göremeyiz. PLC'mize gelecek olursak az önce dediğimiz gibi 24 volt beslemesi ve nötr ucu. Burada da bilgisayarımıza bağlanmak için kullandığımız Ethernet portu bulunmakta. Sürücü bağlantısı için de Profibus haberleşmesi kullanılmakta. Profibus'ta sürücüden sürücüye atlama yapılarak sürücülere bağlanabiliyoruz.